Black Ops 2, Black Ops 6, Modern Warfare, oyunu kısa hikaye özeti, benim oyun ile geçmişim ve oynanışı ve daha fazlası. Aşağıdaki sürede istediğinizi geçebilirsiniz. Black Ops 2, oyunun başlangıcında Woods'un yanına gideriz ve bize Raul Mendez'in planı ile geçmişini anlatır. Amacı ise kısaca dünyanın eşitliğini getirmektir. Bu uğurda ölen, insanları önemsemeyen Raul Mendez durdurmaya çalışırız. Modern Warfare, kahraman Amerikan, kötü Ruslar klişesini ile Rusları durdurmaya çalışırız. Hikayesi bu kadar kısaca. Black Ops 6, ortamda biyolojik silah vardır ve gerisini bilmiyorum. Oynadığım kadarını biliyorum. Başka videodan izlersiniz artık. Oyun ile geçmişim. Benim çoğu insanlar gibi çocukken Call of Duty oynayan birisi değilim. İstesem de oynayamazdım. O zamanlar bilgisayarım kötü olduğu için sizin gibi Call of Duty ile bir geçmişim yok. 15 yaşındayken yanlış hatırlamıyorsam Call of Duty'nin 1 ve 2'sini oynamıştım. Ama bu oyunların neden bu kadar sevildiğini anlamadım. Evet, bizim millete mafyalık, böyle kötü zart bilmiyorum, o olayları çok severler. Biliyorum bu konuyu ama. Evet, oyun kötü değildi ama özel yapan özelliğini de görmedim. Bu da günümüzde bu videolar için neden bir Call of Duty videosu çekmiyorum dedim ve seri oyunların arasında Black Ops 2'yi seçtim. Soracak olursanız neden Modern Warfare varken Black Ops 2'yi seçtim? Çünkü biraz oynamıştım ve Black Ops 2 oynamaya başladım ve eski halimin nasıl bir 1 ve 2 oyununu nasıl oynamışım dedirdi. Oyunu oynarken esneme falan başlıyordu ve 1,5 saatten fazla oynadığım zaman başıma ağrılar giriyordu. Oyun benim için Call of Duty serisinin benlik olmadığını düşünmeye başlamıştım. İleride belki Modern Warfare oynarsam güzel gelir diye düşünmüştüm. 2008 haliyle bir saat oynadım. Sonra bilgisayardan kalktım. Bir daha denemek için oturdum ve bir saatten fazla dayanamadım. Sonra oyunu sildim. Bu oyun serisi benlik değil diyecektim. Black Ops 6 Xbox Game Pass'e geleceğini gördüm. Neden denemiyorum dedim. Biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim. 3 saat oynadım ve bıraktım. Evet, karakterlere geçebiliriz buradan hemen. Karakterlere bakacak olursak daha yeni oynamama rağmen isimlerini hatırlamıyorum. Oyuna seçimler de koymuşlar. Oyun sonunu değiştiriyor mu bilmiyorum ama eklemişler. O kadar azdı ki görüntü için tekrar oynarken fark ettim. Kayıtta sadece siyah bir ekran çıkmış. Bu yüzden ikinci kez aynı yerlere oynadım. Oyuna girmesi ayrı dert. Xbox'a giriyorsunuz. Sonra Call of Duty menüsünü açılıyor. Oradan hikayeye tıklıyorsunuz ve oyun kendiliğinden kapanıyor ve tekrar açılıyor. Oyunun hikayesine giriyorsunuz. Bazen sizi uğraştırıyor. Oyuna girmesi 5 dakika sürüyor ve artık oynanış hakkında konuşabiliriz. Black Ops 2 vuruş hissi olarak sniper ile vurduğu zaman iyi oluyor. Makine ile taradığınız zaman bazen tepki vermiyorlar. Koşmaya devam ediyorlar. Sanarsın adamın üstünde Iron Man zırhı var. EQ ile sağa sola bakmak yok. Hadi eski oyun olduğu için yok diyelim. Silahların hepsi aynı hissettiriyor. SMG veya Assault Rifle olduğunu bilmesem aralarındaki farkı anlaşılmayacak. Shotgun dibindeki adamı iki vuruşta öldürüyor. En azından shotgun tek atsaydı. Eklentiler hakkında biraz konuşabilirim. Eklentiler dürbünlerde fark var. Genel olarak başka bir özellik koymamışlar. Görünmezleri görmenizi sağlayan dürbünler, normal dürbünler, kızıl ışınlar, bilmem neler, zart zurt. Bunlar çeşitli çeşitli dürbünler var. Fırlatılan eşyalarında gereksiz olduğunu düşünüyorum. İşlevli olması gerekiyor. Çünkü ben bunları kullanmıyorum. Kullanmayacaksam ne anlamı var? Modern Warfare hakkında konuşalım. 2 saat oynadığım için oyunu eklentiler hakkında çok bir bilgim yok. Hatta var mıydı onu bile hatırlamıyorum. Sanırsam yoktu. Oyuna girdiğiniz zaman direkt elinizde ne varsa onu kullanıyordunuz. Yerden silah falan alma vardı ama istediğiniz şekilde.
Yani bir eklenti ayarı yapamıyordunuz. Bir de hava bombalandırma görevini kim bu abi bu olmuş ekleyelim diyen kimse elinden öpeyim. Siz anladınız. Son olarak da bu oyunda vuruş hissiyle silah farkını hissetmiyorum. Adamlar 2008'den beri aynı mekanikleri kullanarak oyun yapıyormuş gibi gözüküyor. Black Ops 6'ya gelirsek spoiler ile bahsedeceğim. Ekrandaki süreye geçebilirsiniz. Hikaye modunun neden zombi koyarsın? Bildiğin adamlar hazır yaptık. Dandik bir tane map'le kart görevi koyalım. Zombi koymak için halüsinasyon ayağına halüsinasyon. Neyse ya, anladınız diye koymuşlar. Bundan iki görev önce normal bir Call of Duty bölümüyken açık dünyaya atıyor ve gereksiz görevleri sağa sola gönderiyor. Yok iki adam vur, istediğiniz kadar basit görevlerle dolu. Hadi diyorsun bir görev böyledir diye geçiyorsun. Sonra bir bakıyorsun sonraki görev zombili kart toplamacılık yaptığımız görev. Ben de oyundan soğumam nedenim bu. Oyunun reklamlarınızı sağa sola, öne, arkaya, her yöne atlayabildiğimiz ve FPS Max Payne diyebiliriz. Bu oyuna katlanma sebebim büyük oranda bu. Klasik zaten Call of Duty oyunu bu. Evet, QA'yı yapmamışlar. Sadece siperin arkasına geçtiğiniz zaman otomatik yapılıyor. Düzgün çalışmıyor. İsterse oluyor, istemezse olmuyor. Atladığınız zaman ise sağ veya sola yatmış şekilde durabiliyorsunuz. Bazı dürbünlerde Shift ile odaklanma getirmişler. Sniper ile özellikle düzgün bir vuruş yapmak istiyorsanız odaklanmanız gerekiyor. Sniper'la devam edelim. Oyunun başında sadece iki kişiyi son vuruş animasyonu yapmışlar. Madem yaptınız, biraz daha kasıp her alanın sonundaki adama yapsaydınız diye düşündüm bir. Ama çok mu zorlardı bilmiyorum. Bu oyunda en azından fırlatabilenler arttırılmış. Oyuncak arabada patlayıcı koyulması, adrenalin iğnesi zamanı yavaşlatması, klasik bomba, flash gibi çeşitli eşyalar getirilmiş. Oyun içinde para bulabiliyorsunuz. Onunla aldığınız yeni ufak özellikler alabiliyorsunuz. Oynadıkça XP gibi artan şekilde alınsa daha iyi olacağını. Bunun sebebi ise bence oyunun çok uzun olmaması. Ama bunları fullemek için tekrar tekrar oynamamız istemişler gibi hissettim. Bir de aldığımız yerlerin animasyon giriyor. Bu da tam Selim Bey'in son dokunuşları olmuş. Oyunun başında gizlilikle başlayan görevler yapılmış. Gizlilik için uğraşmışlar ama sadece ilk görevler. Hitman'in yakınında bile değil ama haritayı ona göre ayarlamışlar. Black Ops'ta silah mermisini hızlıca bitiyor ve yerden mermi az bulunuyor. Başka dandik silahlara geçmek zorunda kalıyorsunuz. Ben bunu pek sevmiyorum. Modern Warfare'de bu olmuyor. Benim için daha iyi oluyor. Grafik konusuna geçelim. Black Ops 2. Oyunun grafikleri kötü durmuyor. Modern Warfare ise onu da aynı şekilde söyleyebilirim. Ama Black Ops 6'ya geldiğimizde günümüzde çıkan bir oyun için bence çok kötü duruyor. Bana mı sadece öyle geliyor bilmiyorum ama ve ben sadece bende gördüm mü, internette hiç görmedim bu hatayı. Karakterler böyle piksel piksel gözüküyor. Zaten görüyorsunuz genel olarak. Pek de güzel durmuyor oyun. Yani bende mi sadece öyle bilmiyorum. Ayarlar ekstremde olmasına rağmen söylüyorum bunu. Hani en düşükte değil. En düşükte olsa bile o piksellik olmaz büyük ihtimalle. Denemedim. En düşüğe alıp en düşüğe alsam belki düzeliyordur. Müzikler konusunda Black Ops 2 aklıma gelen böyle bir çalsalar arkada duysam hatırlamam bile. Ama oyunun arkasında böyle fena değil. Kötü değil. Öyle diyebilirim. Ama Modern Warfare'in o klasik müziği çok iyi. Yani her türlü aklıma kazınmış. Mesela God of War'da da vardır o. O güzel müziğimiz. İkisini de koyarım. Black Ops 6'ya geldiğim zaman o da Black Ops 2'ye benziyor. Müzikleri pek bir olayı yok. Çok da kötü değil. Onu söyleyeyim tabii ki de.